Kardeşlerim dizisi dördüncü sezonun sonlarında final yapması bekleniyor. Peki dizinin final yapması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Ayrıca başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Son sahnede Ömer'e saldırı oldu. Ancak sıradan bir Eren ailesinin dayak yeme sahnesi olduğu için Ömer'e bir şey olmayacak. Büyük ihtimalle gelecek bölümde ona bunu yapanlar cezasını çekecek. Ayrıca dizinin yeni bölümü yılbaşı eğlencesinde bir hafta çekimlere ara verildi. Yeni bölümü on üç Ocak iki bin yirmi dört oldu. Asiye ise iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi bittiği için diziden ayrılma olasılığı yüksek bir karakterimiz. Herkes merak içinde, acaba Asiye tekrardan senaristler ile bir sözleşme yapacak mı? Sözleşme yaparsa dizinin finaline kadar Asiye diziye devam eder. Siz Kardeşlerim dizisi hayranları olarak dizinin finali hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda belirtiniz.